Herkese merhaba. Şu an görmüş olduğunuz gibi gardırobumumu iyonize damla ile siliyorum. O kadar güzel temizliyor ki arkadaşlar, hiç iz bırakmıyor ve o kadar güzel parlatıyor ki gerçekten mükemmel bir ürün. Hani yani ben evime aldım, kullanıyorum ve gerçekten çok memnunum. Ve herkese canı gönülden tavsiye ediyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, şu an siliyorum. Ve aradaki farkı siz de görebiliyor musunuz? Bakın ne kadar güzel parlattı. Bakın ne kadar güzel. Cap canlı oldu. Normalde benim gardırobum çok zor temizlenen bir ürün olduğu için gerçekten şöyle isterseniz bakın, o kadar güzel temizledi ki yani şu an gerçekten mükemmel, yani ben bile şu an şaşırdım. Evet arkadaşlar, sizlere iyonize damlanın ne kadar güçlü, ne kadar kaliteli olduğunu söylemiştim. Sizler de eğer almak istiyorsanız mesaj atabilirsiniz, arayabilirsiniz. Biz de sizin siparişinizi oluşturalım. Kargo ile kapınıza gelsin. Hoşça kalın. İyi günler diliyorum.